Evet arkadaşlar, Salon Oğulcan Erkek Kuaförü'nden herkese hayırlı geceler. Arkadaşlar, müşterimiz hani devamlı bizim müşterimiz. Müşterimize yapmış olduğumuz uygulamaları ben size söyleyeyim. Saçlarını kendi isteğine göre kestik. Hepsi bir eşit olmak suretiyle, uzunluk kısalı değil, eşit olmak suretiyle hepsini tertemiz şekilde kestik. Ara makas kullanmadık. Efile makasıyla da uçlarını hafiften seyrelttik. Ondan sonra da sakal tıraşında jiletle tertemiz şekilde temizledik. En son yapmış olduğumuz sistemdeki bizim kil maskemizi uyguladık kendisine. Kil maskesini uygulamamızın sebebi sadece ciltteki yağları almanın sebebi değil arkadaşlar. Çünkü bu abimizin sakalları aşağıdan yukarıya ve yandan öbür tarafa kaydığı için sakal diplerinde hafiften benek benek sivilceler olduğu için hem cildi rahatlasın hem de cildi gergin olsun ve ciltteki yağları temizlesin diye cilt maskemizi hakiki saf kil olarak maskemizi uyguladık kendisine. Ve en sonki dönemde gel al gel kamerayı. En sonki saç maskemizde Kuaf'ın bize vermiş olduğu maske. Onu uyguladık. Bu maskenin ne işe yaradığını size anlatayım, söyleyeyim. Bu maskenin sadece saç dipteki yağları alma şeyi değildir. Tamam, yağları da alıyor ama saç diplerindeki gözenekleri temizler. Saçlara bakım verir. Sert saç ise yumuşaklık kazandırır. Eğer ki yumuşak saç ise dolgunluk hissiyatı vermektedir arkadaşlar. Bunlar bizim ikramlarımız tabii müşterimize. En sonunda saçlarını güzelce zaten yıkayacağız. Ve kendisine de memnun olup olmadığını soracağız. Salon Oğulcan Erkek Kuaförü'nden diye. Bu arada arkadaşlar bizim YouTube kanalımız var. Instagram adresimiz var. Facebook adresimiz var. <laughs> Hızlı hızlı konuşmuyorum ben şarkı. Şimdi YouTube kanalına abone olmak veya like atmak ücretsizdir arkadaşlar. Sizler de bizlerimizin bu emeğimizin karşılığını like atarak, abone olarak, zil tuşuna basarak herhangi videolardan haberdar olabilmeniz için sizlere abone olmanızı ve zil tuşunu açık tutmanızı daima istiyorum ve rica ediyorum.
Bu arada arkadaşlar, bir dahaki seneye Salon Oğulcan Erkek Kuaför'ün kendi kozmetik şampuanı çıkacak. Gelen müşterilerimize bir dahaki seneye ikram olarak vereceğim. Şu şekilde. Onu da göstereyim sizlere. Misal bu Uber'in, bu benim değil. Yani böyle bir şampuanımız çıkacak Salon Oğulcan Erkek Kuaförü diye. Hepsi bana ait olacak. Patenti, işte her şeyi bana ait olacak. Onu da sizlere belirteyim. Evet, şimdi saç ve cilt maskemizin süresi doldu. Hemen yıkayalım güzel bir şekilde. Nasıl abi, rahatladın mı yüzün? Eyvallah. Arkadaşlar, kuafın bana yollamış olduğu malzemelerden Uber Kozmetik'in şampuanını abime uygulayacağım. Çünkü çok değerli bir şampuandır. Gel. Gel. Çok sıcak değil değil mi abi?
İyi.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar hani randevu almak isterseniz Facebook'tan Salan Oğulcan Erkek Kuaförü diye arama motoruna yazdığınızda, hani arat tuşuna bastığınızda direktmen sağ tarafta randevu al tuşu çıkar. Dilerseniz de randevu alabilirsiniz. Veya Google'a salonoğulcanerkekkuaförü.com yazarsanız orada da randevu alabilirsiniz. İsterseniz eğer. Bu şekilde profesyonel şekilde çalışıyoruz ve bunlara titizlikle ilgi gösteriyorum. Çünkü müşteriler bizim veli nimetimizdir. Müşteriler nasıl rahat ederse biz de o şekilde rahat ederiz diye umuyorum. Nasıl abi, yanma, acıma yok değil mi? Sızlama falan yüzünde.
Fena geldi ya.
Bu arada arkadaşlar Düzce'de şu an 5000 takipçim var. Hani Düzce'deki insanlara söylüyorum, abilerime, ablalarıma.
Bu abimiz turkuaz halı yıkama. Hani 5 yıldan beri hem müşterim kendisi hem de işin ehli. 5 yıldan beri halılarımı ben kendim bu abide yıkatıyorum ve memnunum. Eğer sizler de hani halılarınızı yıkatmak isterseniz Google'a ne yazıyorlar abi? Turkuaz halı yıkama değil mi?
Evet abi.
Düzce diyorlar ve abime ulaşıyorlar. Abim geliyor. Sorun olmuyor. Hani Salon Oğulcan Erkek Kuaförü olarak veya Oğulcan Karot İnşaat Düzce olarak abime kefilim. Sorunsuz bir şekilde halılarınızı tertemiz şekilde yıkar. Kapınıza kadar teslim eder tekrardan. Yani kapınızdan alıp <laughs> tekrardan kapınıza teslim edebilir. Sprey falan bir şey yapayım mı abi? Sprey falan bir şey yapayım mı?
Evet, iyi oldu.
Oldu değil mi istediğin gibi? <laughs> Hani hoşuna gitmen, hoşuna etmen.
Ya şuralar açıldı, rahatladı ya.
Rahatladı mı?
İyi oldu. Ben şimdi kendim tıraş olduğumda çok tahriş ettim.
Hı hı.
O şeyle maskeyle güzel oldu.
Değil mi? Abi kolay ikram edeyim.
Yok.
Yalçın abi kalkmadan sana sorayım ya. Şimdi hani bu yapmacık olarak değil, hani bu videoyu bu kurgu olarak çekmiyorum. Sakın ha sakın bunları yanlış anlamayın. Hani Yalçın abi şimdi benim 5 yıldan beri müşterim. Abi ilk geldiğin gün gibi mi hani tıraşın oluyorsun? Yoksa hiç hani salladığım gibi hissediyor musun? Hiç ilgisiz davrandığımı hissediyor musun? Veya nasıl rahat ediyor mu? Veya buraya gelip tıraş olurken?
Yani berber bizim sektör gibi serbest piyasa. Öyle bir şey hissetsem zaten gelmem bir daha.
Hı?
Yani teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza, ikramlarınızdan.
Yani memnunsun değil mi abi? Abi Allah razı olsun. Abi sen hani şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar hani müşteri olmazsa hiçbir şeyin bir anlamı yok. Hani biz abimle abi kardeş gibiyiz. Bütün müşterilerimizle böyleyiz. Sadece hani bu abimle değil. Biz bir aileyiz. Hani dediğim gibi. Hani sizler de görün, gelin. 5000 kişi var hani Facebook adresimde. Hani para pul önemli değil. Para pul söz konusu hiçbir zaman için olamaz. Bak bunu kesinlikle yanlış anlamayın. Hani gelin, paranız yoksa da gelin Salon Oğulcan'ın erkek kuaförün kalitesinin, hani karizmanın tek adresi olduğunu anlayın, görün. Ona göre tercihinizi yapın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın diyorum. Bay bay.